Bu macerada yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de.
Hells! The great worm is nothing but bone and memories.
Cehennem aşkına. Yüce ejder kemik ve anıdan başka bir şey değilmiş. Canlandıramaz mıyız bunu?
The dragon's spirit floods your mind and memory in a great torrent of power.
Ejderhanın ruhu zihnini, hafızanı büyük bir güç seliyle dolduruyor.
He is with you.
O seninle.
He is within you.
O senin içinde.
He is you.
O sen.
The next words that spill from your mouth are not yours, but the worm's.
Kaç fotoğraf çektik. Ağzından çıkacak sonraki kelimeler sana değil, ejder'e ait.
I am Ansur, heart of the gate, butchered in flesh, risen in spirit.
Ben geçidin kalbi, Ansur'um. Bedenen ölmüş, ruhen dirilmiş. Zihnini ele geçirmiş şeyi araştırmaya çalış.
Ansur wends his way through your mind like an unstoppable river.
Ansur zihninde durdurulmaz bir nehir gibi akıyor. Vücudun hareketsiz ancak düşünce aranızda zahmetsizce akıyor.
Your body is unmoving, yet thought flows effortlessly between you. The spirit pauses, and you feel the astral prism stir.
Ruh duraksıyor. Astral prizmanın kıpırdadığını hissediyorsun. Ansur içindeki imparatorun varlığını hissediyor.
Ansur senses the Emperor's presence within it.
Answer me, Facey.
Cevap ver bana Facey.
Why have you come?
Neden geldin? Ben de kendi kendime aynı soruyu sormaya başladım. Kötü bir niyetim yok. Bırak gideyim. Asla bir meydan okumadan çekinmem. Asla bir meydan okumadan çekinmem.
A deep sigh resonates within you.
Derin bir iç çekiş içinde yankılanıyor. Akış duruluyor.
The torrent stills, only disturbed by the dragon's next words.
Yalnızca ejderhanın sonraki sözleriyle kıpırdanıyor.
Brack, my words aren't meant for you.
Sözlerim senin için değil, onun için.
They're meant for him.
The Emperor stirs in the astral prism, then in you.
İmparatora sesleniyor ha? İmparator astral prizmada kıpırdanıyor.
Calm, curious, and detached.
Sonra senin içinde sakin, meraklı ve tarafsız.
Balduran.
Balduran.
Your presence has stirred me, as it ever did.
Varlığın beni her zaman olduğu gibi harekete geçirdi. Uyandım.
I am awakened.
Ansur, it's been too long.
Ansur, çok uzun zaman oldu. Tanışıyorlar mı? Lütfen <laughs> biri bana neler olduğunu açıklayın. Siz ikiniz tanışıyor musunuz? Sana Balduran mı dedi?
Once, long,
İkiniz tanışıyor musunuz? Bir zamanlar, uzun zaman önce.
we crossed the Kalim together and sailed Yalten.
Kalemi birlikte geçtik ve Yal Tengri diye yelken açtık.
We built a city by the sea.
Deniz kenarında bir şehir kurduk.
Ansur was my friend.
Ansur benim arkadaşımdı.
Friend.
Arkadaş, evet.
Yes.
Ve daha fazlası.
And more. Until you killed me.
Ta ki sen beni öldürene kadar.
Have you come to dance on my bones, Balduran?
İmparator mu öldürmüş? Kemiklerimle dans etmeye mi geldin Balduran?
Was slaying me not satisfaction enough?
Beni öldürmek yeterince tatmin edici değil miydi?
Satisfaction?
İmparator Balduran mı? Tahmin etmek mi?
You left me no choice.
Tatmin etmek. Hayır. Sen başka bir seçenek bırakmadın.
You had every choice.
Her türlü seçeneğin vardı.
You were becoming illithid.
Illithid oluyordun.
I offered you merciful death.
Sana merhametli bir ölüm teklif ettim.
You chose to fight.
Sense savaşmayı seçtin.
And now you bring your thrall before me.
Ve şimdi köleni önüme getiriyorsun. Büyük Balduran ne kadar düştü?
How far has the great Balduran fallen?
Bu Ansur'un sahibi olan işbirlikçisi Balduran. Baldur's Gate'in kurucusu. O mu dönüşüp de imparatora e, çevrilmiş? İçimizdeki bunca zamandır Balduran mıymış? Köle mi? Ben köle değilim. Soruya cevap, cevap ver zihin yüzen. Bunu ikimize de borçlusun. Bu çok yorucu olmaya başladı. Sınavlarını geçtim ejderha. Bir ödül hak ettim. Dokunaklı bir buluşma. Şimdi beni bırakmaya ne dersin?
Stillness.
Durgunluk. Ansur'un bilinci seninkinin hemen üzerinde geziniyor.
Ansur's consciousness hovers just above yours, searching, seeing.
Arıyor. Görüyor.
Dear Ansur.
And
Sevgili Ansur, yeter.
I gave you everything, Balduran, and you repaid me in slaughter.
Sana her şeyi verdim Balduran. Ve sen bana beni öldürerek karşılık verdin. İyiliğe karşılık verme zamanım geldi.
It is time I return the favor. Let my bones rise and the storms gather.
Kemiklerim yükselsin, fırtınalar toplansın. Şahit ol Balduran.
Witness, Balduran, the final tempest has come.
Son fırtına geldi. Sen şaka mısın?
I am the heart of the gate.
Ben geçidin kalbiyim.
I am the one who roars.
Ben kükreyenim. Sen şaka mısın?
This, you will not escape it.
Cidden siz şaka mısınız? Ben sizle nasıl kapışacağım oğlum? dört yüz can ne? on yedi level ne ya?
Kampa git hele. Hele bir kampa gel.
Can't slow down.
Which way to the nearest library?
No time to rest.
Ne yapmıştık önce? Boyut kapısı. Savaş böyle başlasın. Hadi bakalım körsün. Benim nefret aurası ona şey mi veriyor? Bakayım nefret auramı bir kapatayım. Cesaret aurası. Koruma aurası. Ama nefret aurasını kapatamıyorum galiba. Hayırlı olsun. Neyse. Damgalayan çarpmayla başlayalım. Hadi bakayım. Nerede hız iksiri bir tane içeceğim. Senin var ya, ananı sikeceğim ananı. Ha, bonus aksiyonum gitmiş. Tamam, sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Ama seni çok pis sikeceğim. Sana çok pis tilt oldum. Ansur. Seni yapacağım basur. Güzel. Iskaladı ama düştü. Neyse kalkarız.
Concentrate.
Biz de gidelim. Ben wheel alacaktım. Aa, gittim. Kimi aldım? Buna koyayım.
Onward.
A bright idea.
Amına kodumun çocuğu. Seni çok pis öldüreceğim. Biz de hasar yedik piç. Sen biraz bizde düşünür. Güzel. Aa, su mirmidonu düştü aşağı. Çok iyi. Çok çok iyi. Allah mükemmel olay. Nasıl ıska? Ha? Öyle. Iska yok. Ne yapacağım şimdi? Buz duvarı parşömeni. Hadi bakayım. Ne oldu? Buz duvarı niye çıkmadı amına koyayım? Yapacağım anasının amına.
Another day, another fight.
Ne yapıyorsun amına koyayım sen de?
Need to act fast.
Alev sütunu yapabilirim ama içime yarayabilir aslında ama. Alev sütunu. Çok hasar vurmadı.
You've been in better shape.
The blade will not bend.
Çok güzel. yüz elli canı kaldı. Can orospu çocuğu. Güç topluyor.
The waiting storm is arisen.
Asiktir. Tüm neyimiz var neyimiz yoksa saldırıyoruz. Şey yapacak zamanı buldun amına. Normal vuralım. En iyi normal vurma işe yarayacak. Ya nasıl ıska ya? Ama olsun, vuruyoruz hadi. Hadi gençler, yapacağız bir şeyler.
Can't afford to let up.
Gölge yürek.
Got to press on.
İlahi sille hadi. Nasıl ıska? Ananı götünden sikeyim senin ya. Iska yapacak zaman değil diyorum. Herkes ıska. Ha bu da ıska amına koyayım. Yarrağı yedik. Hadi sessizlik. O büyü sayılmıyor mu? Hiçbir şey onu durdurmaya yetmedi. Hipnotize de olmadı. Yarrağı yedik. Gölge yürek öldü. Gale yaşıyor, çok iyi. Yani kendime can basmak zorundayım. Hadi. Bu düşürmeyeceği için şey yapmayacağım ama sen de pot içelim bari.
Ya ıskalamak yok. Sikeceğim. Gel, gel böyle. Hadi alev topu.
Baldur,
Bu kadar.
what have you done?
Balduran, sen ne yaptın? Yeter ya. Bu kadar ya.
Ansur.
Ansur. Onu tekrar göreceğimi düşünmem.
I never thought I'd see him again.
Anam ağladı ya. Öldürene kadar anam ağladı ya. Yani bu doğru mu? Sen Balduran mısın? Neden gerçek kimliğini benden gizledin? Bana geçmişinle ilgili bahsetmediğin daha ne kadar çok şey var.
My past is past. I concealed nothing from you.
Geçmişim geçmişte kaldı. Senden hiçbir şey saklamadım. Yalnızca amacımızla ilgili olmayan ayrıntıları atladım.
I simply left out the details that were not pertinent to our cause. But it seems you are interested in them.
Ama görünüşe göre onlarla ilgileniyorsun. Kelimenin gerçek anlamıyla Baldur geçidini kurmuşsun. Tabii ki ilgileniyorum. Senin hakkında bilinecek her şeyi öğrenmek istiyorum. Sadece son arkadaşını öldürdüğüne göre beni de öldürüp öldürmeyeceğini bilmem gerekiyor.
I killed Ansur out of necessity.
Ansur'u mecburiyetten öldürdüm.
For the crime of being an Illithid, he would have killed me first.
Neden? Illithid olmak suçundan dolayı. Önce o beni öldürecekti.
It's like I always told you.
Sana her zaman söylediğim gibi ben de senin gibiyim.
I was just like you, an adventurer who yearned for greatness.
Büyüklüğü arzulayan bir maceracı. Ölümlü terimlerle bunu başardım da.
And in mortal terms, I achieved it. As captain of the Wandering Eye, I acquired enough gold to found Baldur's Gate.
Gezgin gözün kaptanı olarak Baldur geçidini kurmaya yetecek kadar altın topladım.
I stayed for a while to watch my city grow.
Şehrimin büyümesini izlemek için bir süre orada kaldım.
But it was not enough.
Ama bu yeterli olmadı.
I grew restless again.
Yine huzursuz oldum.
The sea called to me, and I ran to her with open arms.
Deniz beni çağırdı. Ben de kollarımı açarak koştum.
Life at sea was not easy.
Denizde yaşam kolay değildi. Son macera, maceramız berbattı.
Our last adventure was ruinous. My ship was destroyed, my crew lost, but my spirit was far from broken.
Gemim yok edildi. Mürettebatım kayboldu. Ama cesaretim kırılmaktan çok uzak.
I was determined to return in triumph once again.
Bir kez daha zaferle dönmeye kararlıydım. Ay doğumunda hazine olduğunu duydum.
I heard of treasure in Moonrise.
Onu bulmaya çalıştım.
I strove to find it. What I found was an Illithid colony, where I acquired a tadpole much like yours, and became a mind flayer in thrall to the Elder Brain.
Bulduğum şey bir Illithid kolonisiydi. Orada kafama seninkine çok benzeyen bir iri baş girdi. Atabey'in kölesi haline geldim.
It was Ansur who found me.
Beni bulan Ansur'du.
Ansur who pulled me from the brain's domination.
Beni beynin egemenliğinden çekip çıkaran ve beni eve getiren Ansur.
Ansur who brought me home. He sought to cure me of my sickness, called on every healer he could find, nearly broke his spirit in the attempt.
Beni bu hastalıktan kurtarmaya çalıştı. Bulabildiği her şifacıya uğradı. Bu girişim neredeyse bütün cesaretini kırdı.
But he failed to understand.
Ama bir türlü anlayamamıştı. Ben iyileşmek istemiyordum.
I wanted no healing.
Hasta değildim.
I was not sick.
Ansur önceden öyle küçük bir ejder doğan mıymış?
Seni kurtaran kişiyi öldürdüğün için kendini kötü hissetmiyor musun?
Of course I do.
Elbette hissediyorum. Öldürdüğüm kişi Ansur olduğu için daha da çok.
More so because it was Ansur. Even after he had exhausted all possibility of reversing my condition, he still clung to hope.
Durumumu tersine çevirmek için bütün ihtimalleri tükettikten sonra bile hala umuda sarılıyordu.
I tried to convince him of my reality.
Onu benim gerçekliğime ikna etmeye çalıştım.
I was on the cusp of greatness beyond my wildest dreams.
En çılgın hayallerimin ötesindeki bir büyüklüğün zirvesindeydim. Ama tek görebildiği bir zihin yüzendi.
But all he could see was a mind flayer. He came to me as I slept, a mercy killing in his mind.
Ben uyurken yanıma geldi. Kendince bana merhametli bir ölüm bağışlayacaktı. Gözyaşlarını gördüm.
I saw the tears.
Kederini hissettim.
I felt his grief. I had no choice but to kill him first.
O beni öldürmeden önce onu öldürmekten başka seçeneğim yok.
It was an act of self-preservation.
Kendimi korudum. Bir elitit olmak gerçekten bir arkadaşını kaybetmeye değer mi?
Put simply, yes.
Basitçe söylemek gerekirse evet.
And being alive even more so.
Hayatta olmak daha da fazla.
Do not think that I am ignorant of what I have lost.
Kaybettiklerimden bir ara o haber olduğumu sanma.
I may not regret my actions, but I do regret that they were necessary.
Yaptıklarımdan pişman olmayabilirim ama zorunda kaldığım için pişmanım.
While the past is beyond my influence, the present is not.
Geçmişi etkileyemesem de şimdiyi etkileyebilirim.
It is time we move on.
Devam etmemizin zamanı geldi.
Two Netherstones remain in the hand.
Seçilmişlerin elinde kalan iki nether taşı var.
We must find them before we confront the brain.
Beyinle yüzleşmeden önce onları bulmalıyız. Ansur. Sonunda geberdin. Balduran de... Dev kılıç çift... Ne? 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 Vurduğunda kuvvet etkininden gelen hasarı ikiye katlarsın. Bu silah sana büyük devasa kocaman yaratıklara karşı zarlarında avantaj sağlar. Ananı sikeyim. Ne? Efsanevi Balduran kılıcı. Oh yeah. Bunu binlerce kez söyledim ve yine söyleyeceğim. Bir tedavi yok ve sorun değil. Ben iyiyim. İyiden de öte. Hiç olmadığım kadar iyiyim. Neden kendine böyle bir işkence ediyorsun? Elbette nedenini biliyorum. Yaltengri'de olanları hatırlıyor musun? Sen ve ben büyük kuleyi aramak için aylarca birlikte yelken açmıştık. Onu bulduğumuzda çok fena hastaydık ama sen uçmayı seçebileceğin halde yanımdan bir an bile ayrılmadın. Benimle birlikte benim gözlerimden deneyimlemek ilgili bir şey olduğunu söyledin. Maceraya olan tutkumu paylaşmak istedin. Bunun bir ayrıcalık olduğunu söyledin. Gerçek şu ki ayrıcalık benimdi. Baş, sen başıma gelen en güzel şeysin Ansur. Senden hiçbir şey istemek zorunda kalmadım ama şimdi senden durmanı istiyorum. Ben artık duygularımı hissetmiyor olabilirim ama seninkileri biliyorum ve seninkiler acı veriyor. Bu şekilde olmak zorunda değil. Özgür ol Ansur. Uç. Bil ki yanımda olmasam bile her zaman senin Balduran'ın olacağım. Yapacak bir şey yok. Balduran'ın dev avcısı. Of. Sen kampa git.
Dur hemen şunu bir kurtaralım Will'a. Will kalk bro. Efsanevi Balduran'ın dev kılıcı. Artık benim. Oh yes. Tam da ihtiyacım olan bana uygun bir silah. Var mı bir canlandırma?
Hmm. I applaud your taste. The pride of the gate.
Ha tamam, Will'de varmış. Gölge yürek kalk.
I'm not going to last much longer.
All's well that ends.
Burada başka bir şey var mı?
Not as bad as it could have.
Kaydedelim hemen.
Wonder if the gods are watching me.
Burada bir şey yok. Buradan bir yol var gibi. Hayır yok. Orası da şeysiz. Burada bir şey var. Balduran'ın miğferi. Neymiş bakalım o? Efsanevi mi bu da?
The hell?
Balduran'ın miğferi.
The worm's tempest and his roar hurtle through you.
Ejderhanın fırtınası ve kükremesi kuvvetle sana çarpıyor.
Ansur's essence still lives within the helm, instilling you with power for as long as you wear it.
Ansur'un özü hala miğferde yaşıyor. Kuşandığın sürece sana güç aşılıyor. Ve Balduran'ın miğferi ha. Oha bu ne? Yeni bir kapı açıldı. Kapan şu. Ya ne Wheel'ı sikeceğim Wheel'ına.
Looking ahead.
Balduran'ın zindeliği. Miğfer seni her tur başına iki sağlık puanı iyileştirir. Zırh sınıfı ve kurtarma atışı için artı bir bonusun olur. Sersemletilemezsin ve saldıranlar, sardı, saldıranlar kuşanan kişi üzerinde kritik vuruş yapamaz. Öf. Görüntüsü güzel değil. Evet ama öf diyorum yani. Çok güçlü oldum lan.
If not over, then through.
Bakalım burada ne var? Buraya da bir bakalım, görelim. Sonrasında o yeni kapıdan gireriz. Burada bir şey yok. E, yeni kapıdan geçelim o zaman. Bu savaşı iyi ki yapmışız. Çok fena ganimetler oldu. Bir uzun dinlenmeyi hak etti bizim ekip. Ansur'un iğne. Sen artık buralarda bir açılsa be kardeş. Buradan şimdi geriye nasıl döneceğim?
Neyse. O zaman Ejder Kayası'na ışınlanalım.
Let's rehearse this one more.